Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle arkadaşlar açıklamaya nasıl link koyulur onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar açıklamaya link koymak için ilk önce bir arkadaşlar bakın Minecraft para hilesi açıklamada linki var koydum ismini. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Buradan çıkıyoruz. Google Chrome'a giriyoruz. Ve bakın şimdi arkadaşlar APK Minecraft para hilesi indir yazıyoruz. Bakın. Gidin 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 gidin. Gidin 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 gidin. Geçtik mi geçtik mi? Evet arkadaşlar bakın şu Minecraft Pocket Edition hile APK arşivleri Android Oyun Club diyor. Arkadaşlar onun üzerine bastırın. Ve bakın şurada arkadaşlar bağlantı adresini kopyala var. Bağlantı adresini kopyalaya basın ve çıkın arkadaşlar buradan YouTube'a gelin. Arkadaşlar bakın şurada şöyle bir buton var. Ona basıyorsunuz video ve sonra da bakın şurada düzenle var. Ona basıyorsunuz. Düzenle basınca bakın açıklama ekleyin diyor. Açıklama ekleyine basın. Ve bakın şurada buraya arkadaşlar bakın indirme linki bu. Bu yazın ve bakın sayılara girince bakın şurada HTTPS falan bir şeyler var. Ona basın ve buradan çıkın. Ve kaydet deyin. Şimdi arkadaşlar videonuza girin. Bakın arkadaşlar indirme linki geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indirme linki. İşte indirme linki arkadaşlar. İndirme linkini koyduk. Diğer videomda da indirme linkini koymuştum. Şu indirme linki. Bakın nasıl Minecraft indirilir videoma da zaten kapakla koymuştum.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl
Bakın arkadaşlar bu videoyu durdurun ve bakın bunda da indirme linkini koydum. Videolarıma artık arkadaşlar indirme linki koyuyorum.
Her neyse arkadaşlar, evet arkadaşlar, daha sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Eğer ki daha fazla böyle bir video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu özel bir video oldu. Evet. Bu özel bir video oldu. Bu arada arkadaşlar bu videoma açıklamasına şey koyacağım. Bütün hileli oyunlar parası, hep hile arşivleri şeyini koyacağım. Hep hile şeylerini koyacağım size açıklamaya. Evet arkadaşlar, açıklamaya onları koyacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.